Merhaba sevgili arkadaşlar. Canlıların yapısında bulunan organik bileşikler konusunun ikincisi lipidlerle karşınızdayız. Dersi İhsan'la beraber işliyoruz. Merhaba İhsan.
Merhaba.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başlayalım. Bundan önceki işlediğimiz organik bileşik hangisiydi?
Karbonhidratlarda.
Diğer ismi şekerlerdir arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi lipidler aslında bildiğimiz yağlar. Bilmediğimiz yağlar da var. Yağların 3 tane grubu var. Birisi fosfolipidler, birisi steroidler ve birisi de trigliseritler. En yaygın bulunan grup trigliseritler. Yani mutfağa girip veya bir markete girip yağ baktığınız zaman aklınıza gelen tüm yağlar trigliseritler grubuna girer. Fosfolipidler hücre zarında bulunur. Steroidler de bazı hormonların yapısında bulunur. Aynı zamanda kolesterol de bir steroid türüdür. Şimdi bu yaygın molekül grubunun yakından tanımaya başlayalım. Öncelikle yapısındaki atomları bilmekte fayda var. Karbon, hidrojen, oksijen hepsinde bulunan temel elementler. Bunun yanı sıra bazı çeşitlerinde fosfor, başka bazı çeşitlerinde azot da barındırabilir. Yağlar suda çözünmez. Bunun için suyla karıştırıldığında lipid sudan ayrı durur. Damlacıklar halinde yüzeyde kaldığı görülür. Lipidler sadece eter gibi, alkol gibi, aseton gibi organik çözücülerde çözünür. Mesela kloroform, benzen, tiner de yine organik çözücüler grubuna yer alır. 3 tane önemli grubumuz var. Az önce bahsettik. Birisi fosfolipidler, birisi steroidler, diğeri trigliseritler. Devam edelim. İkinci grubumuz, daha doğrusu en yaygın grupla başlayalım. Nötral yağlar, diğer ismi de trigliseritler. Nötral yağlarda 4 tane atom var. Özür dilerim. 4 tane bileşik var. Alt bileşik var. Nötral yağ dediğimiz veya trigliserit dediğimiz molekülün yapısında bir tane gliserol ve bu gliserole bağlanmış 3 tane yağ asitini görürüz. Şekilde zaten görülüyor. Hem bitkilerde hem de hayvanlarda yağların depo formu nötral yağ şeklindedir. Hatta yediğimiz besinlerin fazlası da yine bu yağ çevrilip depolanır. Kilo vermek isteyen, kendisinin kilo olduğunu düşünen insanlarda o kilo yapan yağların kendisi işte bu trigliseritler.
İnsan vücudunda işte lipidlerin fazlası ve diğer besinlerin de fazlası nötral yağlara dönüştürülüp deri altında veya organların etrafında trigliserit olarak depo ediliyor. Bu arada bilinmesi gereken önemli bir kavram var. Birincisi ester bağları, yani şu gliserol ile şu yağ asitleri arasındaki şu bağlar ve şu bağlar ve şu bağların hepsi neymiş? Neymiş?
Ester bağı.
Ester bağıymış. Bu ester bağları oluşurken her bağdan bir molekül su açığa çıkıyor. Burada 3 tane ester bağı olduğu için 3 molekül su açığa çıkıyor. Küçük moleküllerin, küçük organik parçaların birleşip büyük organik parça oluşturması veya diğer bir ifadeyle monomerlerden polimer oluşması su açığa çıkardığı için bu olaylara aynen dediğin gibi dehidrasyon tepkimesi de denilir.
Dehidrasyon.
Şimdi yağların yapı taşları ya yağ asitleri ya da gliserol. Yani yapısında hem yağ asitleri var hem gliserol var. Yağ asitlerine şöyle biraz yakından bakalım. Ekranda görüldüğü gibi iki tane yağ asidi türü var. Biri doymuş yağ asidi, diğeri de doymamış yağ asidi. Doymuşluk veya doymamışlık aslında yapısındaki hidrojen alabilirliğe göre değişiyor. Yani üstteki şeye baktığımız zaman yağ asitine, bunda hidrojen ekleyebileceğimiz herhangi bir karbon yok. Kural olarak her bir karbon atomu 4 bağ yapar. Bu onun kimyasal tabiatıdır. Kimyasal doğası böyledir. 4 bağ yapma potansiyeli var. Her bağ bir hidrojen gelirse ekranda mesela CH4 diye bahsedilen metan gazının oluşumunu görmüş olduk.
Metan gazı.
Şuradaki mesela şu atoma bakacak olursak 1 bağ, 2 bağ, 3 bağ ve 4 bağ yapıyor. Bağın 3'ünü hidrojenlerle yapıyor. 4. bağ şu karbonla yapıyor. Buradaki her karbona baktığımız zaman hepsinin tam 4 tane bağ yaptığını görüyoruz. Ancak şuradaki kısma bakacak olursak şuradaki karbonun da yine 4 bağ yaptığını görüyoruz. Ancak şurada bir çift bağ dikkatimizi çekiyor. Yani şu karbon atomunun bir bağını kırarsam ben şuraya bir tane hidrojen ekleyebilirim. Aynı zamanda bana da bir hidrojen ekleyebilirim. Yani bunlar hala şunları alabilecek durumda. Hala bir açlık var. Yani şunları üsttekilere ne yaparsam yapayım bir tanecik bile hidrojen atomu ekleyemem. Çünkü tüm bağlar doymuş durumda, dolmuş durumda. Ama burada iki bağlık yerim var. Yani bunlar bu yüzden doymamış oluyor. Üsttekilere ekleyebilecek hidrojenim olmadığı için bunlara doymuş diyoruz.
Şimdi bir yağın, önceki ekrana geri dönecek olursak, şu ekranı bir temizleyeyim. Temizleyemedim. Heh. Evet. Bu nötral yağın tüm yağ asitleri doymuş olursa eğer, üçü de doymuşsa bu nötral yağın kendisine doymuş yağ asidi diyorum. Doymuş yağ diyorum, pardon. Yok eğer bir tanesi bile doymamışsa o zaman da doymamış yağ diyorum. Tüm yağ asitleri doymuş yağ asidi ise doymuş yağ. En azından bir tane yağ asitiyle doymamışsa buna da doymamış yağ diyoruz.
Peki ya kaç tane doymamışlık olabilir?
Üçü de doymamış olabilir.
Hayır yani alttaki örnekte kaç tane hidrojen eksik olabilir mi?
Ya ne bileyim, bir sürü yağ asidi çeşidi var yani. Envai çeşit şey var. Doymamış yağ asidi türevleri var, çeşitleri var.
Yani sonsuz varyasyonda gibi bir şey.
Yani sonsuz değil ama bir sonu var kesin ama hani yeryüzünde kaç yüz farklı yağ olduğunu ben işin doğrusu bilmiyorum.
Yağ asitleri. Yani
Yani belki binlerce vardır. Yani şöyle bir çırpıda aklıma gelenleri sayayım istersen. Mesela sıvı yağlardan ayçiçek yağı, bu yemeklik yağların tamamı. Mısır özü yağı, kanola yağı, zeytinyağı, palm yağı, efendim mısır özü yağını söylemiş miydik?
galiba.
Bak tıkandım şimdi. <laughs> Palm yağı,
Hindistan cevizi yağı.
Hindistan cevizi yağı, pamuk yağı, hatta bu madeni yağlar var ya, motor yağları falan.
Hı.
Bunlar dahil. Ayrıca iç yağ, kuyruk yağı, tereyağı, balık yağı. Ya, bunlar şu anda bir çırpıda aklıma gelenler. Hani envai çeşit canlıdan envai çeşit yağ elde edilebilir. Bizim mesela balina yağı diye bir şey var yani. <laughs> Balık yağından farklı bir şey mi? Evet, balina memeli bir hayvan. Hani çeşit çeşit yağ var. Bu yağlar da birbirinden farklı kılan aslında onların sahip olduğu yağ asitleri. Kaç tane yağ asitin varsa, yani yapında hangi yağ asidi varsa ona göre şekilleniyorsunuz. Zaten şurada da görüldüğü gibi gliserol hepsinde ortak molekül. Bütün yağ çeşitlerinde gliserol ortak. Yağları birbirinden farklı kılan sahip oldukları yağ asitleri olmuş oluyor.
Bu arada doymuş yağ asidi içeren yağlar oda sıcaklığında katı veya diğer bir ifadeyle doymuş yağlar katı. O zaman şöyle sorabilir miyim? Hayvansal yağlar doymuş mu oluyor, doymamış mı oluyor?
Doymuş oluyor.
Evet. Kuyruk yağı, tereyağı bunlar ne?
Tereyağı
Katı olduğu için oda sıcaklığında bunlar doymuş yağdır aynı zamanda.
katı halde oluyor.
Bitkisel yağlarda sıvı yağlar, bunlar da doymamış yağlar. Evet, yağ asitleri. Bazı yağ asitleri insan vücudunda sentezlenemez. İnsan vücudunun bir takım yağ asitlerinin sentezleme potansiyeli var. Hatta birçoğunu yapabiliyoruz. Ama vücudumuz için elzem olan, olmazsa olmaz olan bir takım yağ asitlerini bizim vücudumuzun üretme potansiyeli maalesef yok. Bunu ancak dış kaynaklardan temin edebiliyoruz. Yani yediğimiz besinlerden, bitkisel veya hayvansal kaynaklardan yiyerek bunları karşılamış oluyoruz.
Beslenerek.
İşte dışarıdan hazır alınması gereken bu tarz yağ asitlerine ne diyormuşuz?
Zorunlu yağ asitleri.
Evet, temel veya zorunlu veya esansiyel yağ asitleri diyormuşuz. Mesela çok duyulan, sık duyulan omega 3 ve omega 6 bunlar temel yağ asitlerine örnek. Fındık, ceviz, keten tohumu, lahana, ıspanak, soya fasulyesi, balık, balık yağı gibi besinlerde bu omega 3 ve omega 6'nın bolca bulunduğunu görebiliyoruz. İkinci lipid grubumuz fosfolipitler. Fosfolipitler efsane moleküller. Niye efsane? Çünkü hücreyi hücre yapan, hücreyi bulunduğu ortamdan ayıran, hücre zarını oluşturan temel moleküldür fosfolipitler. Şimdi ekranda dönüp duran böyle iki tane bacağı, kırmızı bir gövdesi, işte bir de kafası olan böyle palyaçoya benzeyen bir şey görüyoruz. Arkadaşlar bu bacak kısımları aslında kuyruk kısımları. Yani yağ asitlerini gösteriyor. Fosfolipitlerde bir tane fosfat grubu var. Bu fosfat grubundan başka gliserole iki tane yağ asidi bağlanıyor. Toplam yine 3 tane ester bağı şekli olmuş oluyor. Bazılarında kolin bazı da var. Bu da ayrıca ekstra bir durum. <clears throat> Şöyle bir durum var ki bu moleküllerin baş kısımları ve kuyruk kısımları karşımızda farklı farklı görevleri yerine getirecek şekilde duruyor. Baş kısımlar suyu seven özellikle. Bunlara hidrofilik diyoruz. Suyu seven. Kuyruk kısımlar suyu sevmiyor.
Hidrofobik.
Evet.
Fobilerden.
Fobi korku demek değil mi? Hidrofobik olanlar da suyu sevmiyor.
Korku, sevme.
Suyu sevmeyen bu kuyruklar Bir kabın içine konduğunda, daha doğrusu fosfolipidleri bir kabın içine attığımızda bakalım ne olacak? Dikkatle izliyoruz. Evet, şimdi animasyonda bir avuç fosfolipidin su ortamına bırakıldığında kenarları nasıl bir dağılım gösterdiğini izliyoruz. Gördüğünüz gibi kuyruk kısımlar içeride kalacak şekilde, yani suyu sevmeyen kısımlar, suyu seven kısımlar dışarıda kalacak şekilde bir top oluşturuyorlar. Videoyu baştan izliyoruz bu arada. Suyu seven kısımlar sudan kaçıyor, merkeze toplanıyor. Suyu seven kısımlar da çevrede birikiyor ve bir bariyer oluşuyor. Bu sayıca az olursa böyle bir top oluşumu görebiliyoruz. Ama sayıca çok fazla olursa top kurtarmıyor. Ekranın sağında gördüğümüz böyle bir yapı ortaya çıkıyor.
Duvar gibi.
Aynen. Bu işte hücreyi ortamdan ayıran duvar bu. Duvar değil, hücre zarı. Tüm canlıların hücre zarında çift katmanlı, çift sıralı fosfolipid tabaka bulunur. Ve bunların kuyruk kısımları birbirine bakar. Suyu sevmeyen kısımlar bir arada bulunur. Suyu seven kısım dış tarafta kalır. Ve bu sayede hücre suya karşı geçirimsiz bir örtüyle çevrilmiş olur. Ve hücre bulunduğu ortamdan izole olur. Fosfolipidlerin canlılar için en büyük önemi budur. Şimdi ekranda bu fosfolipid tabakanın hücre zarında nasıl bir davranış gösterdiğini görüyorsunuz. Burada yuvarlak mavi toplar fosfolipid tabakanın suyu seven baş kısımlarını, bu turkuaz renkli ortadaki çizgili kısımlarda suyu sevmeyen hidrofobik kısımlarını temsil ediyor. Ve hücre zarında bunlar sürekli bir hareket halinde, yani yerleri sabit değil, akışkan bir yapıya sahipler. Hücre zarı sıvı mozaik zar modeliyle açıklanıyor yapısı. Sıvı kısmı yağdan kaynaklanıyor. Yağın hareketli olmasından kaynaklanıyor. Üçüncü yağ grubumuz ise steroidler. Steroidler östrojen ve testosteron gibi cinsiyet hormonlarının yapısına katılıyor. Ayrıca safranın yapısında var. Ayrıca A ve D vitaminlerinin yapısına katılıyor arkadaşlar. Bunlar hormonların yapısına katıldığı için düzenleyici göreve sahip. Şimdi bir besin 3 farklı amaç için alınabilir. Yapıcı onarıcı mıdır, enerji verici midir ve düzenleyici midir diye 3 tane soru sorarız. İhsan, soru sana. Yağlar yapıya katılıyor mu?
Yağlar yapıya katılmıyor. Protein
Az önce işledik ya evladım, yani burada hücre zarının yapısına katılmış bak. Yani yağlar yapıya katılıyormuş.
yani öyle katılıyor da ben farklı şekilde düşünmüştüm.
Ya işte böyle katılıyor. Yok, bunu düşünmek gerekiyor. Bir şeyin yapısına katılıyorsa yeterli bak. Bu temel yapıya bak. Hücre zarının temel yapısı bu. Yağlar yapıya katılır. Birinci sorunun cevabı evet. Yağlar düzenleyici midir?
Hayır.
Yani şimdi okuduk ya, düzenleyici işte steroidler. Hormon yapıda olduğu için bak altında çizim burada. Düzenleyici görevleri var yani. Vakit geç oldu galiba. Peki yağlar enerji verir mi?
Evet.
Heh, bari bunu doğru bildin. Aferin sana. <laughs> Evet. Yağlar hem yapıcı onarıcı hem enerji verici hem de düzenleyicidir. Üçünü de yaparlar arkadaşlar. İşte düzenleme işi steroidlerle yani hormonlarla kendisini gösteriyor. Steroidlerin bir çeşidi de kolesterol. Kolesterol hayvansal kaynaklı bir besin. Hücre zarının geçirgenliği ve dayanıklılığında görev alıyor, etkili. Eğer insan vücudunda normalden fazla kolesterol varsa kalp damar hastalıklarına yol açar. Ekranda bir damar tıkanıklığı görüyorsunuz. Kolesterolün sebep olduğu, aha da buralar kolesterol. Kolesterol aynı zamanda sinir hücresinde yalıtım da sağlar. Miyelin kılıf vesaire duymuşsanız eğer.
Kalp krizine neden olan şeydi.
Kalp krizi için bu tıkanan damar eğer kalpteyse bu kalp krizine sebep olur yani.
Yani
Beyinde ise beyinde bir takım fonksiyonel bozukluklara sebep olur. Gelelim lipidlerin canlılar için önemine. Şimdi lipidler hayvansal organizmalarda işte vücutta deri altına depo edildiklerinden vücut ısısının korunmasını sağlıyor. Şekil 1A'da böyle bir baba yiğit görüyoruz. Kendi vücudundan kurtulmaya çalışan. Yani çok güzel bir heykel aslında. Aynı zamanda vücudun basınç ve darbeden zarar görmesini engelliyor. Aslında yağ da zannettiğimiz kadar kötü değil. Mesela ilginçtir. Boksörlerde göbek eritilmez. Yani karnı darbe aldığı zaman o absorbe etsin diye
soğursun diye.
yani boksörlerin hafiften bir göbeğinin olmasını boksörler ister yani. Tam böyle fit olması gerekmiyor boksörlerde.
Hafif bir kilo. Yani
Yani göbek bölgesinin yağlı olmasını özellikle istiyorlar yani. Karnı darbe alındığında şey olsun, korusun diye. Bir boksör arkadaşım var, ondan biliyorum. Aynı zamanda lipidler yedek besin deposu. Kış uykusuna yatan hayvanlarda, göçmen kuşlarda depo edilir. Bazı kuşlar arkadaşlar 10.000 kilometre uçabiliyor göç zamanında.
ekvatorun dörtte biri.
Yani ekvatorda dünyayı dolaşacak olsam 10.000 kilometre, 40.000 kilometre. Kuzey Amerika'dan Güney Amerika'ya uçan bazı kuş türleri var. Göçmen kuşlar. İnanılmaz bir yolculuk. 10.000 kilometreyi bir defada uçuyor adamlar yani. Bu kadar uzun uçuş için de bol efor gerekiyor, bol enerji gerekiyor, bol işte su gerekiyor. Bunlar hayvanların yedek besin deposu.
Lipitlerin özgül ağırlığı düşük olduğundan yüzmeyi de kolaylaştırıyor, uçmayı da kolaylaştırıyor. Bayağı bir kolaylık sağlıyor yani. Başka canlılar için önemi ne olabilir? A, D, E, K vitaminlerini yediğimiz besinleri alıyoruz. Bunların bağırsaktan emilmesini kolaylaştırıyor. Bazı vitamin ve hormonların yapısına katılarak düzenleyici rol oynuyor. Üreme hormonlarının yapısına katılıyor. Üreme sisteminin gelişiminde etkileri var. Oksijenli solunumla parçalanırlarsa diğer besinlere göre çok daha fazla miktarda metabolik su açığa çıkıyor.
Metabolik su ne?
Metabolik su, mesela şöyle örnek vereyim sana. C6 H12 O6 tanıyor musun molekülü?
Evet.
Ne bu?
Glikoz
Güzel. Bunu oksijene yakıyoruz. Bunun yanmasının sonucunda karbondioksit ve su oluşur mu?
oluşur.
Oluşur. İşte bu su metabolik su.
Yani karbondioksit çoğun içeren su.
Değil ya. Ne alakası var?
Yani
Yani besinlerin yanmasından, metabolizmasından çıkan su.
sindirim olayı sonucunda oluşan su gibi.
Bu sindirim değil, solunum. Sindirimde su harcanır, solunumda açığa çıkar. Solunum reaksiyonlarından çıkan su metabolik su. Yağlar karbonhidratlara göre 1 gramı karşılaştırıldığında çok daha fazla sayıda hidrojen taşıyor. Ve hidrojen de şu suyun yapısına katıldığı için daha fazla su açığa çıkarmış oluyor. Zaten oksijeni nereden alıyoruz?
Nefes
Atmosferden nefes alıyoruz. Hidrojen besinden geliyor. Bu besinle, yani bu hidrojenle bu oksijen kaynaşıyor, oluyor sana su. Çölde yaşayan hayvanlar için bu inanılmaz bir kolaylık, biliyor musun? Mesela deve hörgüçlerinde yağ depolar.
ihtiyacı olduğunda suya dönüştürür.
İşte deve normal enerji ihtiyacı için zaten yağ yakmak zorunda. Yağ yakarken havadan aldığı oksijen gazıyla besindeki hidrojen birleşiyor ve dolaylı olarak su da açığa çıkarmış oluyor. Yani su ihtiyacını gidermiş oluyor. Bir deve bir ay su içmeden hayatta kalabilir. Bir insan 3 gün hayatta kalabilir.
O da en fazla.
Bu da en fazla yani. Evet. Lipidlerin görevine devam edelim, önemlerine. Glikoz lipidlerle birleşebilir. Bunların birleşmesiyle glikolipid diye bir molekül oluşuyor. Bu glikolipid de hücreye kimlik veriyor. Yani hücreye yabancı olan molekülleri tanıyor, tanıma özelliğine sahip oluyor. Hücre zarı seçici ve geçirgendir. O seçicilik özelliği bir glikolipid bir de glikoprotein denilen başka bir moleküle sağlanıyor.
Güvenlik gibi.
Evet.
Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. İhsan, başka bir sorun var mı?
Yok.
Peki. Arkadaşlar hepinize derslerinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.